Bir uzay mühendisliği hikayesi. bin dokuz yüz doksanların ortaları. NASA Mars'a yönelik araştırmalarını hızlandırıyor. Amaç kızıl gezegenin atmosferini daha iyi anlamak ve gelecekteki insanlı görevler için veri toplamak. İşte tam bu noktada Mars Climate Orbiter projesi doğuyor. Bu araç Mars'ın hava durumunu, su buharını ve iklim değişikliklerini incelemek için tasarlanıyor. Toplayacağı veriler ile bilim insanlarına Mars'taki su döngüsünü anlama fırsatı sunacak. Peki böyle bir proje nasıl başlıyor? NASA'nın Jet Propulsion Laboratory ekibi bu yeni görevi üstleniyor. Bilgisayar ekranlarının başında mühendisler, sistem tasarımcıları ve bilim insanları var. Büyük ekranlarda Mars'ın yüzey haritaları, yörünge hesaplamaları dönüyor. Bir mühendis ekibe dönerek heyecanla anlatıyor. Yaptığımız şey üç yüz otuz sekiz milyon kilometrelik bir yolculuk yapacak uzay aracı. Görevimiz Mars atmosferine dair en detaylı verileri toplamak. Bu gelecekteki keşiflere ışık tutacak. NASA mühendisleri projeyi hayata geçirmek için kolları sıvıyor. Bilim insanları araçta yer alacak sensörleri, hava tahmin cihazlarını ve diğer ekipmanları geliştirirken mühendisler uzay aracının her bir parçasını titizlikle monte ediyor. Bir test odasında Mars Climate Orbiter'ın ısıya ve titreşime dayanıklılığı ölçülüyor. Devasa bir titreşim test cihazında uzay aracı şiddetle sallanıyor. Bir mühendis raporuna bakarak not alıyor. Fırlatma sırasında beklenen titreşime dayanıklı ancak iniş aşaması için daha fazla veri toplamamız gerekiyor. Her şey planlandığı gibi giderse on bir Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde fırlatma gerçekleşecek. NASA ekibi sabırsızlıkla bekliyor. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Florida'daki Cape Canaveral Hava Kuvvetleri İstasyonu sabahın erken saatlerinde yoğun bir hareketlilik içinde. Kontrol odasında mühendisler, bilim insanları ve teknisyenler nefeslerini tutmuş ekranlara odaklanmış durumda. Herkesin üzerinde belli belirsiz bir gerginlik var. NASA'nın mühendislerinden biri başını kaldırıp ekibine bakıyor. Bu Mars araştırmaları için kritik bir adım. Eğer başarılı olursak Mars'ın hava durumunu ve atmosferini anlamak için önemli veriler elde edeceğiz. Fırlatma rampasında devasa Delta iki roketi gökyüzüne yükselmeye hazır bekliyor. Roketin üzerine sıkıca kenetlenmiş Mars Climate Orbiter da içinde. Teknisyenler son kontrolleri yapıyor.
Yakıt seviyeleri kontrol edildi. Elektronik sistemler çalışıyor. Yörünge hesaplamaları tamamlandı. Her şey hazır. Artık geri sayıma geçiliyor. NASA'nın görev kontrol merkezinden anons yapılıyor.
Ten, nine, eight, seven, six,
Ekranlarda roketin her parçası tek tek inceleniyor. Mühendisler ellerini kenetlemiş, her şeyin yolunda gitmesini umut ediyor.
five, four, three, two, one.
Bir anda Delta iki roketi devasa bir alev topunun içinde motorlarını ateşliyor. Yer sarsılıyor, ses dalgaları kilometrelerce uzağa yayılıyor. Roket yavaşça yükselmeye başlıyor. Mars Climate Orbiter başarıyla fırlatıldı. Roket hızla yükselirken hava sürtünmesi de artıyor. altmış saniye içinde roket ses hızını aşıyor. NASA mühendisleri ekranda hız göstergelerini inceliyor. iki dakika içinde ilk kademe yakıt tankı ayrılıyor ve aşağıya düşüyor. Mars Climate Orbiter'ın kapsülü dış atmosfere ulaşmaya başladığında yer çekimi etkisi azalmaya başlıyor. Birkaç dakika içinde dünyanın atmosferinden çıkıyor ve artık uzay boşluğuna adım atıyor. Her şey normal gözüküyor. Yolculuk başlıyor. Tüm ekip alkışlıyor. Ancak kimse dokuz ay sonra yaşanacak büyük felaketi bilmiyor. Sessiz ve sonsuz boşlukta bir yolculuk. Mars Climate Orbiter artık dünyanın yörüngesinden çıkmış, derin uzayın sonsuz karanlığına doğru ilerliyor. NASA'nın kontrol merkezinde mühendisler ve bilim insanları uzay aracından gelen verileri dikkatle takip ediyor. Her şey yolunda gözüküyor. İtici motorlar çalışıyor. Navigasyon sistemleri stabil. Güneş panelleri enerji üretiyor. Dünya uzay aracının arkasında yavaşça küçülüyor. Mavi gezegen kozmik bir inci gibi uzayın derinliklerinde parlıyor. Ancak Mars'a ulaşmak için önlerinde yaklaşık dokuz aylık uzun ve sessiz bir yolculuk var. Derin uzayın sessizliği. Günler, haftalar, aylar geçiyor. Uzay aracı dünyadan aldığı ilk hızla saatte on dokuz bin kilometre gibi inanılmaz bir hızla ilerliyor. Ancak uzayın karanlığında tek başına hareket etmiyor. NASA mühendisleri belirli aralıklarla küçük düzeltmeler yaparak uzay aracının yönünü, hızını ve yakıt tüketimini kontrol ediyor. Bir NASA mühendisi ekrana bakarak not alıyor. Bir sonraki düzeltme manevrası için hazır olun. Küçük bir itme uygulayacağız. Bu manevra roketi yörüngede tutmak için hayati öneme sahip.
Uzay aracı NASA'dan gelen sinyallere göre hareket ediyor. Küçük bir itici motor ateşleniyor ve yörüngede milimetrik bir ayarlama yapılıyor. Her şey mükemmel görünüyor. Ancak NASA mühendislerinden bazıları küçük bir sapma fark ediyor. Uzay aracı hesaplanan yörüngeden milimetrik ölçülerde sapmaya başlamış gibi görünüyor. Bu küçük bir hata gibi görünüyor ama takip edelim, önemsiz olabilir. Birkaç hafta içinde mühendisler şunu fark ediyor. Araç hesaplanan yörüngeden yavaş ama sürekli olarak sapıyor. Ancak kimse bu sapmanın ileride büyük bir felakete yol açacağını fark etmiyor. Aylar süren yolculuğun ardından nihayet Mars uzay aracının önünde belirmeye başlıyor. Kızıl gezegen ilk başta küçük bir nokta gibi görünse de giderek büyüyor ve tüm ihtişamıyla karşılarında duruyor. NASA kontrol merkezinde herkes heyecan içinde. Mars'a yaklaşıyoruz. Atmosfere giriş manevrası için hazırlanıyoruz. Ancak kimse farkında değil. Küçük bir hata tüm görevi mahvedecek. Ölçü birimleri karışmıştı ve hesaplamalar yanlış yapılmıştı. Mars'a giriş için yapılan son hesaplamalar uzay aracının planlanandan çok daha alçaktan girdiğini gösteriyor. Ama NASA mühendisleri henüz bu durumun tam olarak farkında değil. NASA mühendisleri hesaplamaları metrik sistemi ile yapmıştı. Ancak bir alt yüklenici verileri imperial birimine göre hesaplamıştı. Metrik sistem onluk adımlarla ölçeklemeye dayalıyken emperyal sistemde ölçüm birimlerini tanımlamak daha karmaşıktır. bir metre otuz dokuz nokta otuz yedi ince eşittir. Sonuç olarak Mars Climate Orbiter planlanandan beş kat daha düşük bir irtifadan gezegenin atmosferine giriş yapacaktı. Araç Mars'a en yakın olduğu noktaya yaklaşıyor. Herkes nefesini tutmuş ekrana bakıyor. Az sonra sinyal alacağız. üç, iki, bir. Büyük ekranda sadece statik sesler var. Sinyal gelmiyor. Beklenen veri aktarımı başlamıyor. Sinyali kaybettik. Tekrar deneyelim. Ama hiçbir şey yok. Mars Climate Orbiter'dan bir daha asla haber alınamıyor. NASA mühendislerinden biri başını ellerinin arasına alıyor. Bu imkansız. Ne yanlış gitti?
Ve işte o an tarihe geçecek büyük bir hata fark ediliyor. Ölçü birimlerinin karışması üç yüz yirmi yedi milyon dolarlık bir uzay aracını Mars'ın atmosferinde kaybolmaya mahkum etmişti. NASA'nın hatadan çıkardığı dersler ve yeni protokoller. Mars Climate Orbiter'ın kaybolmasının ardından NASA'da hareketli günler başlar. NASA mühendisleri ve yöneticileri büyük ekranda kaybolan sinyali analiz ederken çaresizce birbirlerine bakıyor. Sinyali tekrar arayalım. Belki atmosferden çıktıktan sonra yeniden bağlantı kurabiliriz. Ancak hiçbir sinyal alınamıyor. Mars Climate Orbiter büyük ihtimalle ya atmosferde yanarak yok oldu ya da gezegenin yüzeyine kontrolsüz bir şekilde çakıldı. NASA bu kaybın nedenini anlamak için acil bir araştırma ekibi kurar. Günler süren veri analizinin ardından hata netleşir. Metrik ve imperial birimlerinin karışması. İnanılır gibi değil. Bir uzay aracını sadece iki farklı ölçü sisteminin yanlış kullanımı yüzünden kaybettik. Bu hata NASA'nın tarihteki en pahalı yazılım hatalarından biri olarak kayıtlara geçer. üç yüz yirmi yedi milyon dolarlık araç bu küçük ama kritik hata yüzünden yok olmuştur. Bu fiyaskonun ardından NASA tüm projelerinde katı güvenlik önlemleri ve yeni doğrulama protokolleri uygulamaya başlar. İşte bazı değişiklikler. İlk olarak standart ölçü birimi. Artık tüm NASA projelerinde yalnızca metrik sistemi kullanılacak. Çift kontrol prosedürü. Tüm kritik hesaplamalar iki farklı ekip tarafından bağımsız olarak kontrol edilecek. Simülasyon ve test aşamalarının genişletilmesi. Uzay araçları Mars veya diğer gezegenlerin atmosferlerine giriş yapmadan önce kapsamlı simülasyonlarla test edilecek. Bu önlemler sayesinde NASA gelecekteki Mars misyonlarında benzer hataları önlemeyi başardı. Mars Climate Orbiter'ın kaybının ardından NASA, Mars keşif programını sürdürmek için yeni projelere odaklandı. iki bin bir yılında Mars Odyssey, yeni geliştirilen güvenlik protokolleri sayesinde başarıyla Mars'a ulaştı ve yirmi yılı aşkın süredir görevine devam ediyor. iki bin dört yılında Spirit Opportunity, NASA'nın ünlü Mars gezginleri gezegenin yüzeyinde keşif yaparak büyük başarı elde etti. iki bin yirmi bir yılında gönderilen Perseverance, NASA'nın en gelişmiş Mars gezgini Jezero kraterinde yaşam izleri arıyor. Bu olay NASA'nın tarihindeki en büyük hatalardan biri olsa da aynı zamanda gelecekteki başarıların temelini attı. Uzay araştırmaları asla mükemmel değildir. Hatalar yapılır, dersler alınır ve bilim insanlığın ilerlemesini sağlar.
NASA bu hatalardan ders çıkardı ama insanlık olarak uzayı keşfetmeye devam edeceğiz. Gelecekteki Mars görevleri bizi kızıl gezegene bir adım daha yaklaştıracak mı? Hatta bir gün orada koloni kurabilecek miyiz? Sizce bu tür hatalar tekrar yaşanır mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.